Merhaba yeniden herkese. Şimdiki videomuzda anlatacağım şey otostop çekerken başımıza neler gelebilir. Daha önceki videolarda anlattığım gibi üç bin beş yüzden fazla otostop çektim. Şöyle yüzlerce güzel yol yaptım. Abi araba geliyor, otostop çekeyim mi? Mesela almayabilirler. <laughs> Almadılar mesela. Otostop çekince başınıza gelebilecek en sık olan şey odur. Almayabilirler. Genelde de almıyorlar zaten diyecektim ama ben çok fazla beklemiyorum. Nasıl tak diye buradayım sloganımı daha önce de bahsetmiştim. Çok hızlı otostop çekerim. on on beş dakika falan beklerim genelde. En fazla yarım saat olsun hadi. Otostop çekerken başıma gelen, e, şeyler böyle çok ilginç insanlarla tanışmak en sevdiğim kısmı oluyor. Adam, e, bugüne kadar hiç bir yerde duymadığınız bir hikayeye sahip ve kendi içinde yaşamış, en fazla kendi yakın arkadaşları bilen çok ilginç hikayelerle tanışabiliyorsunuz. Örneğin kitabımda bahsettiğim İranlı bir adam vardı. Adam şair, yazar, işte mühendis, piyanist, bayağı böyle tanınan da bir ailenin oğlu. İran'da bir göl kuruyor. Urmiye Gölü. Kurumasında devletin ihmali var. Bu ihmalden dolayı da göl kuruyor. E, yapılan yanlış politikalardan dolayı göl kuruyor. Ve daha sonra e, bu adam da çok seviyor ve o gölün yanında büyümüş bir insan. Bu sevdiği şiir, e, göl için bir şiir yazıyor. Bu şiirde de işte çok hüzünlenmesinden ve devleti eleştiriyor. Devletin de işine karışmak İran'da yapabileceğiniz en kötü şeylerden biri. Normalde çok fazla sıkıntılı bir ülke değil ama devletin işine karışmaması gerekiyor. Bu gibi durumlardan dolayı da adama bir gecede idam cezası çıkıyor. Ama tabii böyle gizli alınan bir karar olduğu için herkesin öğrenmesi imkansız. Ama bu adam tabii tanınan biri olduğu için birileri de ona arıyor. Yolda yürürken evine gidecekken diyor ki hemen bu ülkeden çık. Yarın sabah seni almaya geliyorlar. İdam kararı çıktı senin hakkında. Adam ne yapsam etsem Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de de işte sana daha önce hiç gelmemiş ama Batı İran'dakiler Türkçe biliyor. Belki biliyorsunuzdur. Güney Azerbaycan diye geçiyor orası. Eskişehir'e geliyor. Sanata sanatçıya değer veren bir şehir olduğunu daha önceden duyduğu için. Eskişehir'e gelip burada işte kuryelik yapıyor. Böyle döner möner ve benzeri bir sürü şeyin kuryeliğini yapıyor. Bunun için de bir parası yok yanında çok fazla. Gidiyor ki dükkana, diyor ben de işte işe girmek istiyorum. Ne kadar zamandır buradasın, ne kadar tanıyorsun Eskişehir diyorlar.
O da diyor ki işte iki yıldır buradayım, avucumun içi gibi biliyorum, aslında iki gün olmuş geleli. Adam da tamam diyor, kabul ediyor, işe giriyor. Bir yedi sekiz ay çalışıyor. Daha sonra işte orada arkadaşlarından birinin sayesinde Antalya'da başka bir iş buluyor kendine. Ben de Antalya'da kendisine Kemer'de otostop çektim. Ve bizi bir arkadaşımla böyle istediğim yere kadar bıraktı ve biz bu hikayesini dinledik. Böyle insanlarla denk gelebiliyorsunuz. Çok farklı hayat hikayeleri var. Gerçekten hiç bilmediğimiz yüzlerce hikaye var dünyada. Onun dışında başıma bir kez kötü bir şey gelmişti. Onu anlatayım. Başıma gelen şey şu. Silivri'den otostop çekiyorum. Otostop çektiğim arabada işte bir petrol var orada bir bayır aşağı inerken. Otostop çektim arabaya. Yalnız bu tek kötü anım. Yani üç bin beş yüzde bir. Başka da hiçbir şey olmadı. Bu da her şeye bedeldi zaten. Araba durdu. Gençler nereye gidiyorsun? İki adam var önde, iki de kadın arkada. Dedim işte Beylikdüzü'ne gideceğim. Hedefim de Beylikdüzü ile metrobüse binip karşıya geçip Sakarya'ya otostopla devam etmek, eve dönmek. Çorlu'dan geliyordum, Tekirdağ'dan. Daha sonra işte dedim ki tamam ben de geleyim sizinle o tarafa gidiyorsanız. Adam arkadaşına dedi ki sen in arkaya geç, kızların yanına, çocuk da öne gelsin. Tamam dedi. Adam çıktı, ben bindim, bastık gaza gittik. Bir kilometre iki kilometre hızla geçtik. Böyle B M W beş otuz mu ne, öyle güzel de bir araba var. Biz arkadaşını petrolde unutmuşuz. Arkadaşı kalmış petrolde yani. Ama tabii biz bir anda muhabbete ba- başladığımız için hiç fark etmedik yani bunu. Adam ne bileyim indi, ben bindim. Sonra <laughs> adam bastı gaza devam edince artık arkadaş binememiş o anda, bir şeyle uğraşıyormuş. O da bindi sanmış, bastı gaza. Biner binmez abi dedim işte nereden yolculuk, klasik muhabbet. Dedik işte biz Kürdistan'dan geliyoruz. Dedim yani başımıza bela aldık. Yani doğuyu komple otostop çektim. Dünyanın en güzel yolculuklarında Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da yaşadım. Ama gittim Silivri'de böyle bir şeye denk geldim yani. Çünkü bunlar farklı kafadalar. Ben de işte, işte Sakarya'dan falan. Dedi siz milliyetçiler şöyle böyle. Dedim abi dedim benim pek öyle konularla pek ilgim yok. Daha sonrasında dedi ki arkadaşım nerede falan filan. Dedim abi binmedi herhalde o. Dedi senin yüzünden dedi arkadaşımı dedi yolda bıraktım da şöyleydi de böyleydi de. Ve bağırıyor bana. Dedim ineceğim ben o zaman, indir. Tam işte bir çevirmeye vardı ileride. Çevirmeden bir iki yüz metre önce sinirle bu. Sola kırdı. Bariyere doğru park etti arabayı, çekti. Abi arkadaki kadınlar da yabancı. Böyle değişik yani. Böyle Türkiye Cumhuriyetlerden falan. Adam indi. Dedi in dedi senin yüzünden dedi arkadaşımı bıraktım dedi arabamdan. Tamam dedim ya iniyorum arabana başlayacağım şimdi. İndim, çantamı aldım. Yolun kenarında işte yürüyorum. Böyle bir dört yüz beş yüz metre var. Kulaklığım da elimdeydi, taktım bir müzik dinleyeyim moralim düzelsin diyorum. Bunlar herhalde şey ihbar falan edildi. Polis arabası yan yoldan geçti, döndü, bunları aldı. Giderken camdan komiser çıktı dedi. Sen çevirme noktasına gel bakayım bana falan böyle. Dedim tamam gelirim yani <laughs> ne olacak. Sonra gittim. Benim yani hiçbir şeyden haberim yok. Yani tahmin etmeye başladım ufak ufak ama haberim yok. Gittim işte böyle bir kurt gri sakallı falan bir komutan şey komiser komutan beni andı galiba. Komiser bana böyle yüzüme tükürerek bağırmaya başladı. Dedi sen kimsin dedi, ver bakayım kimliğini falan dedi böyle. Ama ben dedim böyle içime içime yapıyorum yani. Ondan sonra çıkardım verdim kimliğimi, buyurun dedim, ben dedim otostop çektim yani bunlara dedim yukarıdaki petrolden falan. Dedim Beylikdüzü'ne gidiyordum sadece.
İşte dedi yok dedi paran yoksa binmeyeceksin dedi. Çok Amerikan filmi izliyorsunuz siz, otostopmuş motostopmuş. Ondan sonra ben dedi senin gibilerin cesetlerini sokakta toplamaktan bıktım. Böyle verdi veriştirdi yani, içindeki bütün her şeyi kustu bana. Dedim ki tamam abi yani sakin ol da ne yani durum ne? Dedi sen dedi bunların kim olduğunu biliyor musun? Kim dedi? Kim dedim yani. O da dedi ki bunlar dedi P K K'nın uyuşturucu satıcıları, şu anda Silivri'de yatıyorlar. Bir hafta izne çıkmış. Ben de izne çıkarılabildiğini belli bir yıldan sonra falan e, orada öğrendim. Kadınlar hayat kadını, işte araba kiralık. Bunlar aileme gidiyorlarmış. Arabada dedi tek çizgi toz bulsaydım dedi. Sen dedi böyle ben dedi bak şu an OHAL var. on beş Temmuz sonrası yaşanıyor bir de olaylar. OHAL var. Dedi ben dedi işte otostopçuyum falan anlatman dedi üç yıl dedi. Bir de ben o zaman memurluğa girmeye çalışıyorum. Güvenlik soruşturmam devam ediyor. Yandı yani, hayat yandı. üç yıl dedi. Terör koğuşunda dedi yargılamayı beklersin dedi. Böyle bir şey olur dedi. Ama dedi dua et ki dedi araba temiz dedi. Kimlik falan geldi. Komutanım dedi, şey komiserim dedi. Ben de askerliği hala atlatamadım galiba. Bir şey yok dedi, çocuk temiz falan filan. Tamam dedi, bana bağırdı yine bir iki. Dedi otobüs durduracağım şimdi, bindireceğim göndereceğim seni Beylikdüzü'ne. Bir tane böyle beş yüz yıllık falan bir Mercedes durdu böyle. bin yıllık falan böyle şu toprağa benziyor rengi. Otobüse bindik. Dedik işte bu dedi çocuk dedi para verme. Şey para alma bundan şoföre. Beylikdüzü'ne kadar gidecek. Tamam dedik işte bir saat falan. Gittik yani, öyle böyle sıkıntılı bir gündü yani. Sonra güzel şeyler oldu aslında o gün ama kötü bir anıydı. Yani başımıza gelme ihtimali olan şimdi birçok farklı bir hikaye, birçok kötü bir şey anlattım. Ama ben mesela onlarca iş teklifi aldım. İşe girmek istiyorsanız böyle kariyer nettir, carttır curttur falan hiç uğraşmayın. İstanbul Ankara arası otostop çekin. Bir ay içinde istediğiniz iş, istediğiniz pozisyonu bulmazsanız Furkan değilim yani. Şirket müdürleridir, insan kaynakları müdürleridir, projedir, cart curt. Yani sen işe girecek kadar e, kendini anlatabilen biriysen işte gidiyor zaten. Düşün İstanbul Ankara arası, hadi diyelim yolun üç saatini birlikte gittiniz. üç saatlik mülakat ya, düşün üç saatte adam seni zaten tanıyor. Kafan zaten e, normal hak ettiğini düşünüyorsan, e, normalde mülakattaki işte kadındır adamdır falan işte yorgundu kafası almadı beni diye düşünüyorsanız alın size üç saatlik mülakat, işe girersiniz. Çok ilginç şeyler olabiliyor. Böyle ünlüler, belediye başkanları, valiler, milletvekilleri, aklınıza gelen bütün ünvanlı insanların hepsine otostop çekebiliyorsunuz. Ben çok ilginç insanlarla tanıştım yani. Burada anlatsam yani bir üç günde bunu anlatırım yani. Saatlerce otur izleriz hep beraber yani. Ben anlatırım, siz izlersiniz. Otostopta size yardım edenler oluyor. Normalde hiçbir parayla çözemeyeceğiniz konuyu bir telefonla çözebilen insanlara ulaşabiliyorsunuz. Benim başıma çok geldi. Bir de mesela otostop çektiğim için bir de çok düşük bütçelerle geziyorum. Otostop çektiğin insanlar bazen acıkmış oluyorlar. Sana da yemek ısmarlıyorlar. Ya da aç değilse bile adam işte sana yemek ısmarlamak istiyor. Bak diyor ben de buralıyım diyor. Buraya geldiysen bunu yiyeceksin diyor. Şimdi senin diyor paran maran yoktur. Ki yok zaten.
Yani ben bir şey söylemiyorum ama onların hepsi, yani çoğu e, yapmak istiyorlar. Örneğin Urfa'da çok güzel bir anım var. Adam iki çocuğuyla beni aldı. Böyle bir eski arabanın içindeyiz. Bir yedi sekiz hanelik, bir on hanelik bir köyleri var ama böyle tamamen kerpiç, hani o damlar vizontele gibi düşün. Tam öyle yerler. Yani ağaç bile yok, vizontele gibi düşünmeyin. Adam dedi ki gel istediğin kadar kal bizde. Biz seni yediririz içeriz. Ya biz zaten yiyip içiyoruz yani. Bir tabakta fazla koymak bizim hayatımızda bir şey eksiltmez. Çok güzel insanlarla tanıştım. Yani özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesini gezerken Diyarbakır, Urfa, Antep, Hatay. Yani hepsi ailem oldu benim şu an. Çok özel insanlarla tanıştım. Kendi akrabalarımla o kadar telefonlaşmıyorumdur yani. Hepsini çok severim. Böyle bayram seyran sürekli ararım. Böyle şeylere rast geliyorsunuz. Ee, kalacak yerim yokken otostop çektiğim insanları alıp eline, evine götürüyor bazen. Öyle şeyler de oluyor. Onun dışında başınıza öyle çok kötü bir şey gelmez. Kadınlara karşı birazcık ülkemiz sıkıntılı. Zaten bunu anlatmama gerek yok. Bunu anlatmasam da biliyorsunuz zaten. Kadınlar birazcık sıkıntılı. Onlara karşı sarkıntılık edenler çok fazla oluyor. Ee, genelde tek geziyorum ama olur da bir yanımda bir kadın arkadaşım olursa işte diyorum ki bak sen benim ablamsın, sen benim kardeşimsin, sen benim kuzenimsin, sen benim sevgilimsin. Böyle bir birileri sürtmesin, işte e, takılmasın, işte bakışmasın gibi önlemler almak zorunda kalıyoruz bazen. Yani onun için erkekler için pek bir sıkıntısı yok. Yani bir milyonda bir bir otostopçunun başına bir şey gelir. Bütün Türkiye onu haberlerden duyar. Sonra bütün otostopçu, otostopçular bindikleri arabadakileri kesiyorlar. Ya da otostopçuları bindikleri araba hep kesiyor gibi bir algı oluşturuluyor. Yani böyle bir şey yok. Yani yok, gerçekten yok yani. Şu taşı çok seviyorum. Şu taşta oturalım, bitirelim videoyu. Alınmazsınız, zorlanırsınız. Kendi sınırlarınızı keşfedersiniz, yorulursunuz, dinlenirsiniz. Her damla suyun, her lokma ekmeğin değerini anlarsınız otostop çekerken. Bir kere otobüs bileti, saati ve benzeri şeyler olmaksızın sadece yol kenarındakileri camlardan izleyerek bir yolculuk yapmaz. Bir hayata, bir hikayeye tanık olursunuz. Bir hikaye size tanık olur, size dokunur, size bir bakış açısı katar. Otostop çekmek dışarıdan görünen e, bir şey, ya göründüğü gibi bir şey değil. Benim hayatımı çok şey değiştirdi. Bir yüz liraya bir yere gitmek yerine bedavaya gidip o yüz lirayla oranın her şeyini doya doya tadına bakıyorum. Otostop çekmek bende bu tip artılar, e, bana bu tip artılar getirdi. O yüzden e, çok da düşünmüyorum bir şeyleri yaparken, akışına bırakıyorum. Dünyanın en büyük lüks beklentim yok. Yani dünyanın en pahalı arabalarında da otostop çektim. Dünyanın sadece gitmek <laughs> üzere tasarlanmış kadar kötü arabalarına da otostop çektim. Çamur içinde, hayvanların arasında gittiğimde oldu. Yani kasalarda da gittim. Her şekilde ayakta bile gittim. Bagaja bile sıkıştım ben ya, bagaja. Fiat bagajında hani çocuklar gider ya. Böyle neydi, Doblo bagajında. <laughs> Ben öyle çok gittim yani gerçekten. Yok abi ya ben sığarım falan deyip bindim gittim çok. O yüzden bu tip şeylere çok da kafanıza takmayın. Eğer otostop çekmeyi merak ediyorsanız çekin. Sadece çekin yani. Bunu sorgulamayın. Otostop hakkındaki videomuz da bu kadar. İzleyen herkese teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Otostop güzel şey. Başınıza süper şeyler gelebilir. İzlediğiniz için, sabrınız için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.